Sen gene benim çaktığıma çok güvenme de.
Hop biri gitti.
Sağlam oluyor. Değil mi Emin abi? Öbürünün de sağlam oluyor bu. Bence. Sence? Biraz daha bak abi. Tamam. Sağlam oldu mu?
Evet arkadaşlar, altın borcunuz olduğu zaman gidip kendinize bir keser satın alıyorsunuz. Ve çatı yapıyorsunuz.
İşlemi hallediyorsunuz de.
<laughs>
Bu delmiyor bunu ya.
Balıklar ne işe yarıyor? Yemeğini işlemiyor bize bak.
Heh, oldu mu? Ne diyorsun hacı? Ne abi?
Kısa var mı? Bırak açıldı. Buran kaç istiyor diyor.
Abi başları aynı mı olsun?
Ne?
Ben onu ya.
Sağlamaz oldu.
Bayağı da gidiyor ha. Ah.
Ne diyor?
Enişte.
Bir saniye. Ha.
Onları aşağıdan da yaparız ya. Çek altılık çiviyle şap Emin abi. Bana aşağıdan bana.
Ha, ters tavan olursa olur.
Yok ya bu tahta döşeceğiz. Tüm şeyler bize ait.
Yapıştır. Ha.
Abla bu onu hiç yakamazsın. Vallahi ben senden şey yapamam, uğraşamam burada.
Tamam yakarsın. Ha. Sen öyle dediğin zaman. Ver bana.
Aha bunlar ne mi?
Ne?
Al abi. Emin abi şu ağacı değiştiririz olmazsa ya.
Hangi de? Benimki de yapıyor kız zorlanınca.
Şeyi ama şey kaçta bu? Seninki en 9'da, 21'de en sonda. O kaçta baksana enişte.
Ne?
Kürek yine
En son en
15'te. Oluyor mu lan? Bir bak anne. Alayım mı?
Al abi.
Bırak, bırak.
Bırakırım.
Şu şeyleri koruz moruk geçici olarak. Yutongları.
Abi abranın tahtasını yapmayız.
Yo, yutongu koruz. Çıkar üstten gider duman ya.
Tamam 10 numara 5 yıldız olur Emin abi.
Hı.
Halit.
Öbürünü ver ya.
şu.
Ha, ver bakayım.
Odunları atın üstüne.
Tamam, malzemelerini ver ya.
Nedim yamuk gitme, kayıt altındasın.
Abi keseri çek. Bak keserde hiç diye bir şey yok.
Nasıl?
Tamam.
Tamam abi.
İşte şu kalın atmış, gördün mü?
Oldu mu?
Arkada odun var mı ya?
Ha? İzzet gibi. Gel abi gel biraz daha koy da.
Dayan abi bana doğru.
Tarafı keseceğiz.
İki tarafta keseceğiz.
Ha. Böyle iyi. Kesiyorum.
Çakıver abi.
Enişte bir sigara ver lan.
Hemen verdim.
Hayrın hadi.
Hayır al.
Çalıştırıyorum bari selamlıyor.
Yok sorun yok. Mehmet abi şu paletleri sökeyim mi lan ben?
Abi sökte hepsi lazım valla.
Lazım oğlum. He? Daha mı?
O tahtalar ne alemde? Dur sigaranı alayım da ondan sonra.
Tamam ben ufak keser alayım. Çiviyi de getireyim mi gelirken?
Bir şey ya.
Tahta da bitti zaten abi, sorun yok.
Abi şu tahtaları çakayım. Al bunu. Yok. Gel buraya. Bu da gürgen mi? Böyle olsun. Yine yarımayı yapabiliyor mu?
Benim bu...
Naim siz ondan düzgün anahtar alacak değil mi? Enişte mümkün olan iki tarafın düzgün.
Abi en düzgün sen abi verecekleri. Onlar çok şey.
Şey nerede?
Emin abi.
He.
Onları bir test bir düz çakarsak işimizi görecek sanki.
Ben montajda atacağım.
Ha? Hayır. Yok canım.
Hasan Can misali bir şey.
Yok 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 yok.
Hayır abla ben alalım. Abi acıksak da ama burada çalışamıyoruz.
Ne yapak yani? Yapacak bir şey yok. Dursun da o. Tamam da o tahtayı kullanmayız dedim. Onlar kaydan.
Evet abi. Ne oldu lan?
Benzini mi?
Yok be abi. Benzin bitmiş.
Benzin bitmiş.
Ha.
Naim şu benzinden şey versene ya.
Bunun içine neden yağ katılıyor?
Abla bu abla iyi mi gülüm?
Yağlasın diye bu tek bu çift zamanlı ya bu.
Ne yapayım ben anne? Mere fırçayı da al da gel.
Miktarını neye göre belirliyorsun peki?
Bir kapak aslında da bu fazla katıyor.
Meslek sırrı söylüyor.
Ben de bir kapak diyebiliyorum da sen biraz fazla atıyorsun.
Ya şimdi çok katınca benzini az yakıyor. Az katarsan daha kuru çalışıp benzin daha çok yakıyor. Ama işte ölçüsüz kattığında da yağlama gibi bir şey oluyor.
Bizi.
Bu sefer çok yağlarsa çalışmıyor mu? O aradaki ince çizgi yağlama var.
Ya yeter oraya atma ya.
Ha burada yok ki. Az daha koyayım da.
Tamam az koyuyorsun ben. O pahalı çünkü.
Pili daha acık.
Sıkıntı çekeyim mi?
Yok abi sıcak da benzin yok içinde. Bitti ya içinde. Onun için.
Abla ne yapıyor? Siliyor mu fırını?
Abla ateş
Neresi? Altını mı siliyor? Bak şöyle değil mi?
Sürüyor mu?
Bak iki vallahi abi ne uğraşıyorsun? Ver ben yapayım. Ver dur yoruldun sen. Bana bırak.
Bakayım Naim şey un attım dur. Şey, o tarafa.
Üstten bir çekim alalım.
Mükremin miydi neydi adı?
Etrafı.
Var ya, çok ağır.
Ne kürek mi?
Sen ne diyorsun ben öyle diyorum.
Biraz su
Sen eldiven ne yapıyorsun?
Efendim sen onu ne yapıyorsun?
Sabahtan beri dükkan demiyorum. Niye böyle?
Terzi öğrenci.
Şehir soruları soruyor lan bu.
Şişli'de doğmuş adamım ben.
Şişli mi?
Herhalde.
Usta yeter mi böyle?
İstanbulluyum diyorsun yani.
Ne diyeyim?
Herhalde. Köylü değilim diyor ya.
Ha abi.
Şey yapıyorum ama.
Köy hayatını görmedim yani.
Bak düştü bir tanesi.
Bir tanesi düştü.
Köy hayatından haberim yok.
Haberim yok benim.
Ben geleyim abi hemen.
Ama yaparım diyorum. Doğru.
Şu çok ağır ya.
Sıfır dayayım mı dayamayayım mı?
Az bir şey kalsın abi ya.
Hangisi?
Pay kalsın ya.
Şu benim bildiğim.
Tamam.
Baksana bir şey diyeceğim. Kendilerine göre kürek yapmışlar.
He.
Yüksek vuruyor.
Demirden. Bu tahtadan olmuyor muydu bu kürek? Ucu tahta değil olmuyor muydu şurası?
Tahtadan yaptı da çabuk.
Eren Bey diyor ki ben bile yaparım diyor sizin diyor şeyi diyor.
Ne? Ne?
Öğrendim diyor.
Fırına bakın o biraz. Almıyor.
Bunlara bez mi lazım?
Niye?
Oh 10 numara oldu Emine abi.
Neyin içine koyacağız?
İyi oldu da.
Götüreyim içeri.
Neyi?
Şuna bir çivi daha açsam iyi ya.
Ekmekleri.
Ekmekleri yok.
Ayağımın altına bastığı tahta.
Çakıyor mu burayı?
Kolay gelsin Erhan'ım.
Nasıl?
Nasıl mu yapıyorsun?
İyi.
Seviyor.
Evet.
Fırına atarsın. Usta çalışıyor. Kolay gelsin. Kendi başına ekmek yapıyor sabah.
Ama ekmekler
Benim
Kafa, kafa, abi abla kes.
Çakayım ben burayı. Nasıl yapayım? Şimdi gel bakayım.
Çak abi çak, daha yapacak bir şey yok.
Şey, yarım ay çakayım burayı. Buraya bir parça koyarız ya. Olur mu?
Bu şekilde ayarlayacağız.
Evet, ben burayı yarım ay yapıyorum yine.
Nedim ne kadar yağ koyduysan mavi duman atıyor.
Sertaç. Mesela. Orayı da kes Nedim. Şurayı da kes.
Abi ne kadar duman o kadar.
<laughs> Randıman mı diyorsun?
<laughs> Tabii canım. Yoksa benzin mi dayanır bak.
Doğuştan inşaatçıyız.
Bir şey yeter sana.
Bir çığ daha hakkın rahmetine kavuştu.
Aman kardeşim çivi lazım diyor sana bile düşmüyor iş.
Bizim çatı yine aşağı doğru uzun oldu Emin abi bak.
Aha. Çakıyorum buraya.
Oradan çakacağız, yukarıdan çakacağız ha. Az daha yukarı gelsene abi.
Buraya çakıyorum o zaman.
Çak çak. Buraya bir tane daha çak abi. Şuraya bir tane daha çakayım mı?
Çakayım.
Oynamaz.
Buraya gel bakayım.
Tamam. Ama Emin abi orası hepsi sağlam oldu.
He?
<laughs> Orası diyorum hepsi sağlam oldu.
Usta acıktık bak.
Very very nice. Abi orayı yorma, altta da şey var ya. Al çak abi.
He? Ya birbirini tutsun biliyor.
Yok hemen elin altında şey var ya.
Hı.
5-10. Abi yanında çak Emin abi.
He?
Bu tarafa kadar çak.
Neyi moruk mu?
Bak görüyor musun? Başta bir tane kalkmış. Ölçü lazım mı?
He?
Ölçü vereyim mi? Ona da çak. Üstteki de çakılı değil. O boşa gidecek ha.
Çivi bitti ne diyor?
Ah.
Dur bakayım.
Surprise. Emin abi.
Ya. Maşallah.
Al abi. Bunu bıçak da.
Tamam da. Fırın yemeği tamam bu.
He? Ha bak gördün mü? Bunu çaksak böyle. Tamam.
Tamam hayır. Şaka mı kadar genç yaptık ama.
Boşa gitti. <laughs>
Ya şu kalın çivilerden verelim orası bu tahtalar için ya.
Yok yok. O çubuğu olmadı, alttan çıkar.
Onun üstüne de o şeyden mi konulacak?
Sizin evin üstünde var ya.
Mor şeyler var ya. Hı hı, tamam.
Neyden bulacağım?
Emin abi gelin evinin üstünde.
Bildim. Hı hı.
Kim bilsin bu ağaç hangi ülkeden geldi ha?
Rusya'dan ha, başka nereden gelecek böyle iş?
Ukrayna, Polonya.
Tabii oralardan başka bir yerden.
Olacak dedi.
Gençler bir iki dakika bir soluklanın, bir durun.
Kaldır sen de.
Konuşacağım ya. Vallahi da konuşacağım.
Konuş kız.
Kayıt altındasın.
Sertaç kaç.
Damat gidiyordu.
Damat mı gidiyordu? Baba mı gidiyordu?
Bir tane daha var, bir şey olmaz.
Araba mı gidiyor?
<laughs> Yedeği var.
Yedekli çalışıyorsunuz.
<laughs> Yedek vardı.
Ben fırını yakmaya gidiyorum arkadaşlar. Yeter bu kadar bekleme.
O hala fırın mı yakacağım diye.
Mehmet. Şu
Yakacağım vallahi, ona
Tamam.
tahtalardan yavaş yavaş çekeyim mi yukarıya?
geldi.
Sen bir bak şuraya reis.
Hepinizi yakacağım şimdi.
Uzun mu lazım, kısa mı istiyorsun?
Abi her türlü tahta.
Tutarız oradan temizlerine.
Evet.
He.
Yakıyor.
Yap sen de.
Yak sen abi. Yak sen. Sen yak.
Aa burada da var bak enişte.
Ne?
Bak aa burada iki tane.
Tut.
Bak ne diyor.
Nasıl tutayım lan? Merve at, Merve tutsun.
Bunu da al.
Tut Merve.
Sen ne yapıyorsun?
Ha.
Çek abi orasını ben çekeceğim.
Ne bu, benzin mi? Bu ne?
Ne?
Çek orayı.
Bir şeye benziyor ama neyse.
Çizmeyin mi?
Benzin ya.
Çizmeyin mi?
Çiz abi.
Benzin veya.
Her şeyin bir değeri var burada işte.
Bak Kubat.
Almaya gitsek şimdi bir saatimiz gidecek.
Kubat 20 28 Şubat.
O küçük değil miydi? Kubat nereden çıktı?
O başka bir şey yaptı. Sen onu anlayamadım.
Kubat dedim ya.
İhtiyaç.
Kubat mı demek istiyor? He he, Kubat'ım Kubat'ım diye geziyordu orada.
Bunlar çok sağlam abi.
Yemek molasının ardından kalan son kısım içinde çalışmalara tekrar başlanıldı.
Yusuf abi. Bunun yüzüne bir daha gezmek ister miyim?
İstemez şurası.
Ha? Ya çok rahat yemedim.
Görmüş olduğunuz bu açıklığın da tamamlamasının ardından bugünkü çalışmalar sona erecek.
Hani bir kere diye bir şey gezmek ister miyim? Yok yok. Birkaç gün.
Sertaç bizi de çek. Bize bak, emek sarkıtıyoruz. Sertaç abi.
Doğru sağ.
Kalın işte abi baksana.
Ha, kaçsın ne yapalım ya.
Abi şuna da çaksana ya, bundan çivi yok.
Neydi?
Bunda yok, şunda yok. Malzemeden çalıyorsun Ömer abi.
Bu da tamam. Ne? Sağ ol yeğenim, teşekkür ederiz.
Bonjour canım.
YouTube'dan takip ediyoruz.
Edelim yeğenim.
Beğenelim. Yorum atalım.
Yorum atmayı, abone olmayı unutmayın.
Beğeniyorsanız bu tarz videoları.
Bizim tatlılar ne oldu? Unutmadım.
Ben getirmedim değil mi size tatlı? Vallahi duruyor hala. Yapacağım tamam. Bu hafta söz.
Bakacağız. Şunu çak hemen abi.
Bir. Onu sökelim de.
Abi aşağıda şey de var ya, pistonda yeri. Onu çaksana.
He?
Şeyi bana ver abi.
Ustamız da yapıyor bu işi ya maşallah. Büyük usta yoruldu. Ama sağlam çalıştılar adamlar.
Olukları çek abi. Kapat abi onu.
Ustamız güzel yaptı ya.
Yok şunu şöyle. Şöyle üstte bir tane abi şeyleri bir yansın abi. Şöyle var ya. Şöyle yapmayalım mı?
Patron oturuyor, işçiler çalışıyor. Patron tabii ki benim.
Bize de bir tane lazım olacak.
Ha uzun bak bundan. Ha. Çok uzun değil mi? Ha.
Tamam, uzun olsun yani.
Şunu kes.
Dedim bu botluğu alalım ondan. Şöyle keselim.